Yani şimdi videoyu geçmeden önce bir uyarı geçmek istiyorum. Bu animeyi izledikten sonra gerçekliğin ne olduğundan emin olamayabilirsiniz. En yakın arkadaşınıza acaba sen Skinner'ın bir ajanı mısın diye sormaya başlarsanız sakin olun. Sadece Lazarus etkisi başlamış olabilir. Yıl 2052. İnsanlık tarihinin en ilginç dönemlerinden biri. Çünkü hiçbir şey olmuyor. Savaş yok, açlık yok, reality show yok, Twitter hala açık ama kimse birbirine hakaret etmiyor. Neden mi? Çünkü Dr. Skinner diye biri çıkmış ve demiş ki alın şu ilacı için, sonra ne istiyorsanız yapın. Mutluluğun formülünü buldum. Ve dünya kabulleniyor. Çünkü kimse felsefe tartışacak mental kapasiteye sahip değil. Herkes mutlu ama bir şey eksik. Ve o eksik şey özgür irade. Dr. Skinner karakteri animedeki en rahatsız edici derecede sakin kişilik olabilir. Adam konuşurken sanki çay demliyor ama aynı anda dünyanın düzenini yok ediyor. Karizması var, zekası yüksek ama bir sahnede sadece gülümsüyor diye bir ordu intihar ediyor olabilir. Bu adamı izleyince bu karakter kesin PowerPoint sunumunu yaparken adam öldürmüştür diyorsun. Ki büyük ihtimalle yapmıştır. İnsanlık tehdit altında mı? O zaman klasik anime kuralı devreye giriyor. 5-6 kişilik, deli gibi dövüşen, travmatik geçmişe sahip bir özel tim çağır. Lazarus takımı geliyor. Her biri ayrı bir çılgınlık. Biri dövüş esnasında felsefe yapıyor. Diğeri bir kılıçla hem binayı ikiye bölüyor hem kendine geçmişini sorguluyor. Takımın hacker'ı terminale bağlanmadan önce dua ediyor. Hepsi aynı anda konuşsa 3 üniversite dersi çıkar. Bu insanlar dünyayı kurtarmaya geliyor ama izlerken acaba önce bir terapi mi alsaydınız diyorsun. Lazarus'un temel sorusu çok net abi. Mutluluğun sana dışarıdan verilmesine razı mısın? Yoksa acı da çeksem özgür mü olayım? Ama bunu sana sormuyor tabii ki de. Hayır. Sana bunu dövüşerek, pataklayarak, bağırarak, 9 takla atarak gösteriyor. Bir sahnede Tokyo'dasın, bir saniye sonra uzayda meditasyon yapılıyor. Bir sonraki sahnede karakter ben gerçekte kimim diye bağırıyor ama gökyüzü kırmızı, neden bilmiyoruz. Anime bir yerden sonra soru sormayı bırakıyor, sen de cevap vermiyorsun. Sadece izliyorsun ve gözlerin kuruyor. Ve beynin dur, ben bu sahneyi işleyemedim diyor ama animasyon çok geç deyip diğer sahneye geçiyor. Studio Mappa animasyonu o kadar kaliteli yapmış ki abi. Sen izlemiyorsun. Resmen gözünün önünde ruhun dekonstrükte ediliyor. Kameralar dönüyor, efektler akıyor, ışıklar. Ne oluyor amına koyayım? İzleyici olarak diyorsun ki benim gözüm bir anime için fazla fakir kalmış abi. Her dövüş sahnesi bir sanat saldırısı ya. Öyle ki bir yumruk sahnesinde Monet, Van Gogh ve Elon Musk aynı anda ağlamaya başlıyor olabilir abi. Normalde anime müzikleri sahneyi taşır. Flying Lotus'un müziği ise sahnenin kendisi. Elektronik, ambiyans, jazz. Ne lan bu? Türlerin harmanı. Yani bazı sahnelerde müzik sahneden daha çok şey anlatıyor. Bir karakter ölmüyor ama belki o Science'ların sesi geliyor ve ben bu sahnede kendimi kaybettim diyorsun. Soundtrack resmen LSD değilim ama sana öyle hissettireceğim diyor. Lazarus bir yapım değil abi. Bir kafa formatlama projesi. Dövüş istiyorsan var, felsefe istiyorsan bol bol, animasyon istiyorsan gözün bayram ediyor ama tüm bunları bir çorba gibi değil nükleer füze gibi veriyor. İzleyiciye sormuyor. Zaten sen bölümü açtığın anda artık senin bir seçimin yok ve finalde açık kalmış ağzında sadece şunu diyorsun. Ben ne yaşadım amına? Ben bu acıyı çekecek ne yaptım? Benim günahım neydi? Bu.
Yani bu kadar. Eğer bu eleştiriyi buraya kadar dinlediysen tebrikler. Artık sen de bir Lazarus evreninin parçasısın. Yani çok geç kaldın ama belki kurtuluş vardır. Abone ol butonuna basarsan algoritma seni Skinner'dan koruyabilir. En azından şimdilik. Basmazsan Skinner rüyana girer ve sana 142 slaytlık mutluluk neden gereksizdir sunumunu okur. Microsoft Office kullanıyor, sesli anlatım modunda. Lazarus sadece izlenen bir anime değil, katlanılan bir bilinç seyahati olarak kaldı.